Ali Haydar'ı tanırım. Birlikte görev yapmıştık.
on beş yıldır buralarda komutanım. Çok tecrübeli. Ben araziyi ondan daha iyi bilen birini görmedim.
Burnu aç kurt gibi koku alır bunun. Sağlam adamdır. Yazalım bunu.
Çok riskli bir doğum olacak. Yani karınızın doğum olana kadar yataktan kalkmaması lazım.
Nasıl yani?
Yani düşürebilir. Kaçıncı bu?
Daha önce dört tane kaybettik. Son umudumuz bu.
O halde eşinize çok iyi bakmanız lazım.
İyi de ben bir askerim. Göreve gidiyorum.
Ne kadar sürüyor?
Bazen üç gün, bazen üç ay.
Anladım ama yani eşiniz gördüğüm kadarıyla bu bebeği çok istiyor.
Ben de istiyorum. Özür dilerim.
Alo. Ali Haydar. Vatan senden acil hizmet bekler.
Nereye geliyorum komutanım?
Yanıma.
Emredersiniz komutanım.
Gidiyor musun yine?
Çağırdılar.
Bu sefer gitme. Şunun şurası iki ay. Sık dişini biraz, dayan. Çocuğumuz doğsun. Sen olmasan ölmezler ya.
Onlar orada ölmezler ama gitmezsem aldığım her nefeste ben ölürüm. Hakkını helal et.
Eyvah.
Ne oldu?
Mücahit delisi burada da karşıma çıktı komutanım.
Bu adam tam bir deli komutanım.
Neymiş derdi?
Özel kuvvetlerde böyle bir tipi tarih yazmamıştır. Bunun babası polis. iki bin dokuzda teröristlerle girdiği çatışmada şehit olmuş. Dedesi de Kıbrıs Harekatı'nda şehit olmuş. Dedesinin dedesi de Çanakkale'de şehit olmuş.
Tam şehit oğlu şehit yani.
Allah'ım ne olur bu sefer şehit olmayı nasip et. Ne olur.
Birinin önden girmesi gerek. Kim giriyor?
Siz bu soruyu sormadınız, ben de duymadım.
Amına kodumun çocuğu ya. Gel lan buraya. Lan mal değneği. Siz bakım yapmıyor musunuz lan bu silahlarınıza? Ha? Silah bu silah. Bakacağım buna her gün. Temizleyeceksin. Yağlayacaksın. Seveceksin. Okşayacaksın. Sonra böyle tutukluk yapar. Sik gibi kalırsın. Oğlum, senin benim duygularımla oynamaya ne hakkın var lan? Ne hakkın var?
Tamam Mücahit, yeter.
Komutanım mal değneği bunlar ya. Böyle düşman oldukça oho, bırak şehit olmayı, anca emekli oluruz.
Birinin bu askere şehit olmakla intihar etmek arasındaki farkı öğretmesi lazım.
Vallahi başımıza bela olur ama on numara askerdir komutanım. Yazalım derim.
İyi, kefili sensin. İlk hatasında yakarım seni.
Tamamdır komutanım.
Astsubay Fethi. Milli okçuymuş. Kolejde okumuş. Varlıklı bir ailenin tek oğlu.
Hayatı bir şeylere nişan alarak geçmiş.
Böyle bir aile niye oğlunu asker yapsın ki?
Aile değil. Zaten kendisi istemiş.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. Beş saniyen var. Beş, dört, üç el ateş edeceksin. Üç. Yüz metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
Yüz metre mi? Ben iki yüz attım komutanım.
Fethi de bizimle. Yazalım. Bir de istihbaratçı lazım.
Bizim Ateş Başçavuş'u yazalım derim. Bölgeyi ondan iyi bilen yoktur.
Sağda değil mi o?
Evet komutanım. Nazlı'nın yerini bulması an meselesidir. Girmediği delik yok. Arapçası da Kürtçesi de çok iyi. İkisinin de lehçeleriyle konuşuyor.
Nerede kaldın?
Yolu uzatmak zorunda kaldım. Düşman vardı.
Malzemeleri getirdin.
Getirdim. Hepsi burada.
Bu ne? Bu ne lan?
Seninle daha işimiz bitmedi. Yürü sepetin oraya.
Bu arkadaş da tahrip uzmanı. Adı Feyzullah. Eğitmenleriyle konuştum. Biraz ana kuzusuymuş ama son dönemde çıkan en iyi askerlerden biriymiş diyorlar.
Ana kuzusu mu?
Teyzeciğim göremezsin oğlunu.
Oğlum iki dakika göreyim. Bak Feyzullah'ın burnumda tutuyor.
Ya sen dün gelmedin mi teyzeciğim? Görüşmediniz mi?
Ya görüştük, görüştük de ana yüreği işte bir gün görmeyince özlüyor.
Teyzeciğim burası öyle senin bildiğin askeriye değil. Burası bambaşka bir yer.
Hay Allah. Ya bari şu kıymalı böreği verseydin ha. Vallahi bak Feyzom kıymalı böreği çok sever.
Tamam teyze ver bana.
Oğlum iyi değil mi? Canını falan yakmıyorlardır.
Yok teyzeciğim prens gibi bakıyorlar. Merak etme.
Oh iyi çok şükür.
Yapabileceğim Feyzullah.
Yapacağım komutanım.
Bak bu bomba patlarsa ne olur biliyorsun değil mi?
İkimiz de ölürüz komutanım.
Hayır Feyzullah. Bana hiçbir şey olmayacak. Ama sen ananın kıymalı böreklerin yanına dönersin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Feyzullah. Saniyeler azalıyor. Bak şimdi bunun gibi yüzlerce kilosunu yükledim bir arabaya. Az ilerisi konser çıkışı. Kızlı erkekli gençler. Kalabalık. Az sonra patlayacak. Böyle kollar, bacaklar etrafa saçılacak. Neden? Çünkü beceremedin. Bomba patladı Feyzullah. Zamanında durduramadın. Olmaz mı olur hele? Hadi Feyzullah, hadi, hadi.
Gözlerim kararıyor komutanım. Yarım saattir baş aşağı duruyorum.
Ne yapacaktık? Bir de sana kuş tüyü yatak mı serecektik? Hadi Feyzullah. Yedi, altı Feyzullah, beş Feyzullah, dört. Aferin Feyzullah. Herkesin hayatını kurtardın. Bunu daha önce yapabilen olmamıştı.
Sağ olun komutanım.
Hadi iyi günler Feyzullah.
Komutanım, ben böyle mi kalacağım?
Vallahi orasına karışmam. Bak başının çaresine. on dakika içinde atış poligonunda olmazsan kıymalı böreklerin tamamını yerim ona göre.
Son olarak Geveze diye anılan bir arkadaş var. Üsteğmen Zafer Yaman.
Geveze mi? Neden geveze? Çok mu konuşuyor?
Tam olarak öyle değil komutanım.
Konuşsana lan. Canım konuşmak istemiyor. Arazide kaç asker var? Konuşsana lan orospu çocuğu!
Şu anda görevde ama ondan daha iyisini bulamayız. Yakında dönecek. Tim komutan yardımcısı olabilir.
Tamam. Kurmay başkanımla konuşup hepsi için talepte bulunalım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, timin başına geçmesi için üsteğmen Yavuz'u uygun görür müsünüz? Bu görevi en iyi o üstlenir.
Olmaz. O şu an böyle bir sorumluluğu alabilecek durumda değil. Gel.
Yüzbaşı Hasan.
Bir gelişme mi var?
Komutanım, örgüt yeni bir video yayınladı. Ama izlemek istemeyebilirsiniz.
Nazlı mı?
Maalesef komutanım.
Göster.
Düşman Türk devleti için verdiğimiz süre dolmuştur. Arkadaşımız hala tutukludur. Birazdan izleyeceğiniz sadece bir uyarıdır.
Bırak beni. Yapmayın. Bırakın. Bırakın ne olur. Yapmayın. Rezil hayvanlar.
Takas olmazsa delik deşik ederiz kızı.
Yapma. Bırak. Bırak. Yapmayın.
Nazlı!
Adi şerefsizler.
Soysuz köpekler. Kansızlar!
Komutanım, iyi misiniz?
Komutanım, kurmay başkanımız da burada. Tüm taburu toplamanızı istedi.
Biraz acır ama geçer sonra.
Allah belanızı versin.
Sakın ölmesin. Bu kız bize canlı lazım.
Dikkat! Özel Kuvvetler Taburu emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Rahat olun.
İleri bak! Rahat!
Arkadaşlar beni rahatta dinleyin. Şu an komutanınızın kızı terör örgütünün elinde. Bir subayımızın kızı olmasından daha önemli bir şey var. O da şu. Bu vatanın bir evladı terör örgütünün elinde. Kaçırılan, yaralanan, öldürülen binlercesinden biri. Kimin kızı, kimin yakını olduğunun hiçbir önemi yok. Bizler bu ülkedeki bütün vatandaşların hizmetindeyiz. Edirne'deki Bakkal Mehmet Efendi'nin hizmetindeyiz. Ağrı'daki Çoban Halil'in hizmetindeyiz. Hatay'daki Fatma Nine'nin hizmetindeyiz. Trabzon'da, Van'da, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, her yerde ve her saniye bütün vatandaşların hizmetindeyiz. Unutmayın, sizler canlarınızı feda etmekten korkmadığınız için o insanlar rahat uyuyorlar. Anlaşıldı mı? Şu andan itibaren bütün izinler kaldırılmıştır. Yemeyeceksiniz, uyumayacaksınız. Eşinizle, dostunuzla, telefonla görüşmeyeceksiniz. Sadece ve sadece bu evladımızı kurtarmak için nefes alacaksınız. Anlaşıldı mı? Bu hainlerin anlaması gereken bir şey var. Sonucu ne olursa olsun bu devlet teröristlerle pazarlık yapmaz. Onurunu, şerefini ayaklar altına almaz. Anlaşıldı mı? Bunu da başaracak olan bu ülkenin aslanları olan sizlersiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Allah yardımcınız olsun. Sizler de sağ olun.
Anne kapatmam lazım. Ya tamam ne üşütmesi? Anneciğim uçağa bindim tamam tamam. Anne komutan bakıyor. Uçak havalanıyor hadi kapattım tamam.
Uzman Çavuş Feyzullah komutanım. Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye,
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
cennete.
Karabayır Anajet Üssü.
Ya ne kadar sürer? İnince annemi aramam lazım da. Ya merak etmesin kadıncağız.
Sabredin. Allah sabredenlerle beraberdir.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım utandırma beni. Sağ salim döndürme ya Rabbim. Delik deşik, parça pinçik olmayı nasip et ne olur Allah'ım. Sevgilin var mı?
Var.
Adı ne?
Gonca.
Ne iş yapıyor?
Özel kuvvetlerde asker.
Nasıl yani?
Tanıştırayım. Gonca.
Gonca tüfeğinin adı mı?
Yalnız Gonca'dan bahsederken tüfek demezsen sevinirim.
Güzel. En azından buradaki tek deli ben olmayacağım. Güzel.
Ne oluyor? Düşüyorum!
Ya bari bir operasyon görseydim ölmeden.
Düşüyoruz mu? Vallahi mı? Benim işime gelir.
Paraşütler nerede?
Burada sadece bir tane var.
Feyzullah komutanı tut! Koluma gir. Komutanım siz atlayın.
Al giy şunu. Hemen atla.
Yok komutanım, siz benden rütbelisiniz, siz buyurun.
Oğlum al giy şunu.
Yok komutanım, istirham ederim, siz buyurun.
Bana hiç bakmayın komutanım. Ben yerde aradığımı gökte buldum ha.
Anca beraber kanca beraber komutanım.
Anlaşıldı.
Hep beraber öleceğiz.
Sıkıntı yok komutanım. Bence gayet yolunda her şey.
Komutanlarımız Nazlı ile ilgili son durum merak ediyorlar.
Bir yer tespitimiz var. İncelemeler devam ediyor komutanım. Ben size haber vereceğim.
Emredilen özel kuvvetler timi hazırlanıyor mu?
Evet komutanım. Uçaktalar, geliyorlar.
İyi adamlar değil mi?
Onlara ufak bir test yaptım komutanım. Hepsi aslan gibi.
Toparladı be uçak.
Nasıl yani? Düşmüyor muyuz?
Karabayır'a hoş geldiniz. Yolculuğunuzda özel hava grubunu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Galiba bizi yediler.
Ulan böyle şaka mı olur ya?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Paraşütle atlayan olsaydı doğru evine gönderilecekti. Bir nevi sınav yani.
Ha.
Güldünüz değil mi? Gülmeyin. Size yalan geliyor ama hepsi gerçek. Bu gördüğünüz adamlar dostluk için, kardeşlik için yaşar. Savaşta silahın olmasın ama dostun yanında olsun demişler. Her biri diğeri için gözünü kırpmadan canını verir. Verecek de. Siz de her şeye gözlerinizle şahit olacaksınız. Biri ölmesin diye diğeri can verecek. Diğeri aç kalmasın diye ekmeğini paylaşacak. Diğeri fazla uyusun diye daha az uyuyacak. Evet, bunların hepsi olacak.
Gel bakalım. Anlat bakayım ne gördün?
Üç kişi gördüm komutanım. Bir eve girdiler, kızı da gördüm.
Nerede gördün?
Koyunları otlatıyordum. Televizyonda gördüm dün gece. O kadındı.
Hangi ev?
Şu ev.
Emin misin?
Evet eminim komutanım. Kurtarın bizi o heriflerden. Yaktılar yıktılar her şeyi. Onlar benim babamı da öldürdü.